Yetkilileri diyor ki kardeş sana koruma moruma yok. Bitti. Son sözü biz söyleriz diyor. Tamam. Tamam da ben ne yaptım size ya? Ben ne yaptım kardeşim? İlk defa bu kadar böyle sesimi yükselterek konuşuyorum. Ne yaptım ben size? Sedat Peker'le konuştum diye beni hain ilan ettiniz. Şimdi de itin kopuğun kucağına atıyorsunuz. Al. Başına gelecekler ne olursa olsun önemli değil. Öldükten sonra bir şeyler söyleriz. Ben ne yaptım size kardeşim? 60 kişinin çalıştığı internet yayın grubuna, internet haber yayın grubuna siz reklam ambargosu koyuyorsunuz. Ben ne yaptım ya? Kardeşim Süleyman Özışık ne yaptı? Ne yaptı da evinde aç susuz 19 aydır kirada yaşıyor, kirasını ödeyemiyor. İşsiz kalmış. Ne yaptık biz? Ne yaptık? Biri bize söylesin. İnternet habere reklam gittiği zaman kesin orayı vermeyin demenin sebebi ne kardeşim? Niye bizim önümüze engel oluyorsunuz? Biz ne ihanet içerisinde olduk?